Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox Doors'a giriyoruz. Ama hiç like gelmedi ama neyse. Arkadaşlar Roblox Doors'ta yeni güncellemeyi göstermiştim galiba size. Tekrar bu videoda küçük birileri varsa hemen çıkmasını tavsiye ederim. Arkadaşlar alt aşaması birçok şey değişebilir. Bazı şeylere bozulabilir. Neyse. Şimdi şuna gidelim. Lan çık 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 çık. Arkadaşlar bu videoya abone olup like atmayı unutmayın. Ah. Arkadaşlar eğer bu videoya 1, 2, 3, 4, 10 like gelirse maç e-futbol videosu, PES videosu atacağım. Çekeceğim daha doğrusu. Alayım ben şu anahtarı, hop. Hop. Niye açamıyorum ben kapıyı? Açtım. Ah, açtım. 10 numara 5 yıldız bir oyun. Arkadaşlar Roblox bilmeyenler için Roblox'un içinde 200 tane oyun var. Yani bir oyun içinde belki 100 oyun falan vardır. O yüzden Roblox indirmenizi tavsiye ederim. Ay çok şanslıyım. Burada çıktı. 7. oda. Arkadaşlar ne? Arkadaşlar bu ilk defa oldu bana. Ya bu imkansız bir şey. Gözlerim kamaştı. Nasıl la?
Orada mı şimdi şalter? Göremiyorum ki şalter nerede? Arkadaşlar bir saniye. Hı. Şimdi bakarsam. Yo, şalter yok. Arkadaşlar şalter evde kalmış. Yok. Heh, burada mıydı? Ben bayılmak üzereyim. Gelmesi lazım. Aa, ice varmış. İyi de anahtar burada yok. Anahtar burada mı? Yuh. Aa, gözüm gözüm gözüm. Aa. Aa, buldum. Aa. Ya sürekli dedireceğim. Sürekli bakıp duruyorum ya. Ölecektim az daha. Ne oldu? Oyun dondu. Kalem çıktı. Yazı yazarız. Beleş. Arkadaşlar buradan bu kapıyı açtım an rush gelmesi lazım artık. Eminim, evet geliyor. Neyse. Deneyelim. Rush. Ha, şimdi gelecek. Şimdi gelmesi lazım. Bak. Rush geliyor kesin. Abi. Kaç tane oldu? 14. Rush hayır. Ne oldu lan? Ha, hayır glitch. Glitch hayır. Nasıl tek attı glitch bana? Glitch. Arkadaşlar glitch geldi, sonra halt gelmiş bir de. Halt öldürmüş beni. Ya bu halt da ne bir halta işe yarıyor ya. Bu halta bak ya. Ne halt içtin lan. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Yarın görüşmek üzere dileğiyle. Bay bay.